Merhaba arkadaşlar. ALPHACAM eğitimine hoş geldiniz. Konumuz AutoCAD'den AlphaCam'e dosya aktarımı. Başlangıçtan aktardığımız dosya ile ilgili resimler var, görseller. Bu şekilde bir duvar saati. Bu patentli bir saat arkadaşlar. Evet, CNC'de de kesimini görüyorsunuz. 8 milimlik MDF lam parçaya yaptık. Önce CAD dosya al kısmına tıkladık. DWG uzantısı veya DXF uzantısını seçebiliyoruz. Ben DWG uzantısını seçtim. Tamam diyoruz. Dosyamızın AutoCAD'deki çizimini bulduk. Ekrana aktardık. Görüyorsunuz resmi. Belli kısımlarda farklı renkli çizgiler var. Bunu özel şekillerden etrafını bir şekillendiriyoruz. Çerçeveliyoruz. Mesafeden de 10 yazıp yani 1 santim dışa offset yapıp içerideki çizgiyi siliyoruz. Daha sonra bakın burada kahverengi çizgiler var. Yazılar farklı renkte. Kahverengi çizgileri ve diğer çizgileri polyline yapıyoruz. Orijinali sil diyoruz ve hepsini seçip enterlarsak, sağ tıklarsak bakın bütün çizgiler geometri oldu. Mutlaka çizgilerimiz bitişik olmalı arkadaşlar.
Şimdi taşı komutuyla da kayan rakamların yerlerine getiriyoruz. Tabi diğer programlardan aktarılan dosyalar mutlaka mutlaka sıkıntılar olabiliyor, eksiklikler olabiliyor. Bunların onarılması ve düzeltilmesi gerekir. Burada da AutoCAD'den de aktardığımız dosyalarda ufak tefek böyle problemler var. Evet, orta çapı saat 8 mm olması gerekiyor. Bakalım burası kaçmış? 2.88'miş. Bunu büyüteceğiz arkadaşlar. Geometri daire diyoruz. Çapı 8 diyoruz. Bunun merkezinden tutsun istiyorum. Ve içindeki çizgiyi siliyorum. Evet, saatin göbek deliği bu kadar arkadaşlar. Rahat girebilmesi için. Bakın ölçelim. 8 milim. Başka tadilat edilecek şeyler, yazılar var arkadaşlar. Metin düzenleden rakamları geometri yapıyoruz. Geometri yaptıktan sonra arkadaşlar düzenleme yapamıyoruz. Oynama yapamıyoruz. Evet, bunlar da geometri oldu. Bakın harflerin üzerindeki, i'lerin üzerindeki noktalar biraz yakın. Bunları biraz yukarıya çekebilelim. Taşı komutuyla yukarı çekiyoruz. Daha güzel çıksın diye bıçak etrafında döneceği için arkadaşlar, içinde döneceği için güzel çıkmayabilir.
Bu arkadaşlar benim görev yaptığım okulun ismi. Milli Eğitim'in ablemi. Gene düzenden birleştir. Bakın burada ayrı bir çizgi var. Bunu birleştiriyoruz. Tek bir çizgi haline getirdik. Bakın burada da bir tane gene tadilat yapılacak. Başka bir yer var mı diye bakıyorum. Evet. Öncelikle tadilattan sonra herhangi bir sıkıntı olmasın diye kaydediyorum arkadaşlar. CAD kısmına geliyorum. 3 boyuta geçtikten sonra bir tane malzeme atıyorum. Malzemem 8'lik olacak dedim. 8'lik MDF lamdan yapacağım. Bunun rengini siz kendiniz belirleyebilirsiniz. Evet, makine kısmına geldim. Takım atayı seçtim. Önce iç kısımdaki V bıçakla yapacağım kısımlar var. Onları seçiyorum. Kapalı geometrilerin merkezinden, açık geometrilerin de merkezinden olmak üzere seçiyorum. Zaten bunların arkadaşlar çoğu V bıçakla yapacağım işlemler. Ya burada yön atasanız dahi önemli olan bıçak atamazsanız yönün önemi yok. Bakın toplu seçmeye çalışıyorum. Arkadaşlar zaten önemli olan çizimden sonra atadığınız bıçağın düzgün bir şekilde düzgün bir yere gitmesi önemli. O yüzden birazcık bu işlere önem vermek gerekiyor. Burada yapacağımız ufak tefek hatalar parçamızın bozuk sıkmasına neden olur. Şöyle kısaca bir inceleyelim. Eksik bir yer kaldı mı diye.
İç kısmı bitirdik galiba. Dünya şeklindeki saatimizin çizgileri seçiyorum. Bunları da toplu seçebilirsiniz. Ama tabii her zaman toplu seçmemiz başka seçimleri de yanında getirecektir. Bunlara V bıçakla bir şekil atacağız. Mümkün olduğunca atlamamaya çalışıyorum arkadaşlar. Bakın yanlışlıkla mesela başka bölgeye de atayabiliyor ama dediğim gibi siz eğer oraya bıçak atamazsanız bıçak atarken de bir seçim yapacağınız için kesim yapmayacaktır. Ama gene de mümkün olduğunca düzgün yerlere atama yaparsanız iyi olur. Evet, çok fazla bir şey kalmadı. Evet, bu kısım kaldı arkadaşlar. Sağ sol taraf. Takım yönleri belirledikten sonra kaba kesim kısmından bıçak atacağız. Bıçağın özelliklerini gireceğiz.
Evet, herhalde bitti. Şöyle kısaca bir göz atarsak başka kaldı mı? Bir tane şu altta kalmış. Evet, bakın gözden kaçabiliyor. Evet, kapatıyoruz arkadaşlar. Kaba kesim kısmına gelelim. Düzeyler ve kesimlerden 25 güvenli alanı, 20 dalış mesafesini, malzeme üstünü 8 yapıyoruz arkadaşlar. 15 yaptım dalış mesafesini. Parçamız 8'lik olduğu için kusura bakmayın. 25 20 çok fazla. 7.7 de dalınacak mesafe yaptım. Şimdi bütün parçamı seçmem gerekiyor tek tek. Burada arkadaşlar seçtikten sonra çıkarma işlemi mevcut. İptal etme şansım var. Bakın ortasında delik delmem gereken yere ben V bıçakla yapmamam gerekiyor. İptal ettim. Bunları V bıçakla yapacağım için seçtim. Bu biraz daha kolay diğerine göre arkadaşlar. En azından bıçakları yanlış yapsak da iptal etme şansımız var. Öbürünü de bıçak atamama şansımız var. Evet, bıçak atama işlemini devam ediyoruz.
Evet, mümkün olduğunca kaçırmamaya çalışıyorum arkadaşlar. O yüzden birazcık zaman alıyor tabii ki. Bazen bunlardan onlarca yapıyorsunuz. Herhangi bir hata olduğunda telafisi olmayan sıkıntılar yaratabiliyor bize. Birkaç yerde kalmış olabilir. Şöyle bir bakıyorum. Evet. Şöyle bir bakalım. Eksik kalan var mı? Evet. Atanan bıçak atanan yerler pembe oldu gördünüz. Evet. Tekrar kalan yerler için tekrar bıçak istiyorum. Bak bura kalmış. Şimdi arkadaşlar üçlük bıçağımı atadım ekranıma. Bunun da içinden. Neyin içinden arkadaşlar? Yuvarlağın içinden. Şuradaki boşlukların içinden. Bakın bunun içinden. Önce küçük parçaları seçiyorum. Kaçırmamak için. Arkadaşlar büyük parçaları en sona bırakın. Yoksa büyük parçaları kesip sonra küçük parçaları kesmeye kalktığınızda vakum tutmayacaktır. Parçanız oynayacaktır yerinden. Kayma ihtimali daha çok olacaktır. O yüzden az kesimlerde veya küçük kesimlerde mutlaka küçük parçaları halledin, kesin. Ondan sonra büyük parçalara geçin. Evet, herhalde seçimlerimiz bitti gibi. Kapatıyoruz takım yönlerini. Kaba kesime geliyoruz.
Gene 25, 25, 15, 8, 0 yazdık. Bunları seçiyoruz şimdi. 3 milimlik bıçakla bunları keseceğiz. Bakın bunların da renkleri değişti. Mavi oldu. Gene takım atamadan bu kez bir bıçak daha atadık. Bu kez merkezinden kalan kısımlar varmış. Onları seçelim diye V bıçağı atadık. Bakın bunu da yukarıya oklar sayesinde çıkarabilirsiniz arkadaşlar. Bakın birinci sıraya, ikinci sıraya alabilirsiniz. Kalan kısımlar olursa, unuttuğunuz yerler olursa. Şimdi arkadaşlar makineden tekrar üçlük bıçağı alıp ekranımıza bıraktık. Takım yönünü dıştan seçerek parçanın dış kısmını, yuvarlak kısmını seçiyoruz. Kaba atamadan 0 diyoruz dalınacak mesafeyi. Diğer ayarlara oynamadan. İşleme düzeylerinden etiketlere geliyoruz. 3'e 3 diyoruz. Arkadaşlar parça çok büyük değil. O yüzden bunlara etiket atlıyoruz. Birkaç yere. Yani tırnak diyoruz. Bu ana parçadan bu kestiğimiz parçaların uçması engelleniyor. O da vakumun daha iyi tutmasını sağlıyor ve oynamasını engelliyor parçanın. Bakın görüyorsunuz. Bakın atılacak yerlere birkaç tane tırnak atıyoruz. Çok fazla da atmayın arkadaşlar. Çıkarmak zor oluyor. Temizlemesi gerçekten zor oluyor.
Evet. Etiketlerimizi de ekliyoruz. Tırnaklarımızı da ekledik. Genellikle düz olan yerlere eklemeye çalışıyorum ki arkadaşlar temizlik yaparken kolay olsun diye. Evet, tekrar kaydettim. Sağ tıkladım. Simülasyona girdim. Simülasyonu başlattım arkadaşlar. Önce V bıçakla yapılacak işlemleri yapıyor. Yani buna sırada verebilirsiniz ama arkadaşlar çok parçadan oluştuğu için bunun sırasını oluşturmak biraz çok zorlaşıyor. Yani siz isterseniz sırada verebilirsiniz. Yani sağa sola bazen gittiğini görüyorsunuz bıçağın. Aşağı gidiyor. Bazen yukarıdan bir yer yapıyor. Dönüyor sağdan yapıyor. Dönüyor soldan yapıyor bıçak. Bunlara sıralayabilirsiniz isterseniz. Gayet güzel bir saat oluşuyor. Bu yaptığım saat arkadaşlar bayağı beğenen oldu. Ve okulca patent aldık. Ben de sizlere AutoCAD'den herhangi bir çizdiğim dosyayı aktararak AlphaCam'de işleyip evinizde kullanabileceğiniz bir saat oluşturmaya çalıştım. Bıçak küçük olduğu için arkadaşlar, üçlük olduğu için kırılmasın diye yavaş yaptık. O yüzden biraz uzun sürüyor. Özellikle eğri kesimlerde bıçak yavaş hareket eder. Yaklaşık 6 tane saat, 6 kere 4, 24 tane saati bir günde zor yapıyoruz arkadaşlar. Bir günü sürüyor yani. Sabah 8'e başlıyoruz. Akşam 5-6'da falan bitiyor.
Aslında şu küçük yerleri farklı bir bıçak atayıp büyük yerlere farklı bir bıçak atarsak önce küçük yerleri yapmış olur. Bıçak aynı olsa bile sonra büyük yerleri yapmış olur. Biz aynı anda atadığımız için bir sağdan bir soldan yapıyor. O yüzden yanılmayın arkadaşlar. Bu büyük bir tabakada yapıldığı için fazla bir kayma olmuyor. Ben siyah medefelam üzerine yaptım arkadaşlar. Bir de fil dişi medefelam üzerine yaptım. Çok güzel gitti ikisi de. Simülasyonda yaptıktan sonra eksik kalan yerler olduğunda tekrar operasyonlar kısmına gelip orada düzenleme yapabilirsiniz. Burada mesela derinliği beğenmediniz, az oldu veya çok oldu. Operasyonlara gelip atadığınız bıçakların üzerine gelip sağ tıklayarak düzenleyerek tekrar düzeltme yapabilirsiniz. Simülasyon sizin parçanın makineden nasıl çıkacağını gösteriyor. Yapılan eksiklikler varsa bunları düzeltmenize neden oluyor. O yüzden her kesimden önce mutlaka ve mutlaka bir simülasyon yapmanızı öneririm.
Çizim doğruysa mutlaka işinizde doğru çıkar arkadaşlar. Çizimde yanlışlık varsa bıçak atadığınız bıçakta düzgün atamamışsanız, çizimi düzgün yapmamışsanız mutlaka makinede yanlış kesecektir. Simülasyon bu işin sağlaması gibi bir şey oluyor arkadaşlar. Bakın ufak yerleri hızlı bir şekilde yapıyor. Az bir şey kaldı arkadaşlar. Bitti. Gayet şık bir saat yaptık. Bakın tırnakları görüyorsunuz. Evet, düzeltelim. Saatimiz bu şekilde gözüküyor. Tırnaklarını gördük. Evet. Bugünkü dersimizin de sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde buluşmak üzere. Hepinize hoşça kalın.